Ulus İlk Meclis Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrenci kabul etmeye başlamıştır. Okulumuzun binası Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış olup kendine has sanatsal bir mimariye sahiptir. Fiziksel olarak ferah sınıfları, mescit, kütüphane ve bahçesi ile eğitim ve öğretime hazır durumdadır.
İmanın hakikatleriyle beraber ayet ve hadislerin ışığında aydınlanan gönülleriyle Kur'an'ı süsleyen, Kur'an'la süslenen İmam Hatip nesli yetişiyor.
İmam Hatip ve Anadolu Lisesi dersleri yanında dini musiki, hüsnihat ve tezhip başta olmak üzere geleneksel ve çağdaş sanatlar alanında yetenek sınavı ile lise düzeyinde öğrenci almaktadır.
Müziğimizin güzelliğiyle geleceği inşa edecek İmam Hatip nesli yetişiyor.
Dini musiki alanında 30 erkek öğrenci, geleneksel ve çağdaş sanatlar alanında ise 30 kız ve erkek öğrencinin alınacağı okulumuza ön kayıt yaptırabilirsiniz.
Kazandığı bütün birikimle evvela zihnini geliştiren, daha sonra güzelliklerle beraber gönlünün güzelleşmesini sağlayan ve bütün dünyaya İmam Hatip ruhunu büyük bir estetik içerisinde sunan muhteşem bir İmam Hatip nesli yetişiyor.
Geleneksel sanatlar, ilim ve irfan ile aynı çatı altında buluşuyor.
Musiki ayağımızdaki ses eğitimi, makam bilgisi, ney, tambur, kanun, ud ve bağlama gibi geleneksel çalgı eğitimlerimizi özellikle Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Dini Musiki Konservatuarı öğretim elemanları ile planlamaktayız.
Geleneksel sanatlarımızın ritmiyle İmam Hatip ruhu bir araya geliyor.
Geleneksel ve çağdaş sanatlar çerçevesinde eğitim vereceğimiz hüsnihat, tezhip, ebru gibi sanat dallarının eğitimlerini ise KAGEM bünyesinde eğitim veren alanlarının icazetli hocaları ile yürüteceğiz.
Harflerin hakikatini, kesretteki vahdeti, dokunuştaki estetiği ve Kur'ani sanatı bilen İmam Hatip nesli yetişiyor.